Günaydın. Nasılsınız? Dün aa, burada bir sivilce çıktı. Ben gibi duruyor. Ben gibi de duruyor, siz gibi de duruyor, sen gibi de duruyor. Ne anlatacağımı unuttum. Biz dün geldik. <clears throat> Fakat e, story'nin ve Instagram'ın varlığından ziyade kendi varlığımın e, hissiyle meşguldüm. <laughs> O yüzden hiç telefonu elime alıp Instagram'a bir şey atacak halim yoktu. O yüzden sesim çıkmadı yani, merak ettiyseniz söylemiş olayım istedim. Bir süre buralardayız gibi gözüküyor ama belli de olmaz tabii. Öyle iyiyim yani. Siz nasılsınız? İyi haftalar. Müthiş geçsin bu hafta. Salı sallanır. Ne alaka? Halim yoktu. O yüzden sesim çıkmadı yani, merak ettiyseniz söylemiş olayım istedim. Bir süre buralardayız gibi gözüküyor ama belli de olmaz tabii. Öyle iyiyim yani. Siz nasılsınız? İyi haftalar. Müthiş geçsin bu hafta.
Ya şu korona dışında bilmediğimiz bir salgın daha falan mı var arkadaşlar? Özellikle de mide ve bağırsak küçültmesiyle alakalı falan. Felaketim ya. Çok, çok acayipim ve çevremdeki birçok insanla da duyuyorum. Of. Ama klima çarpmış olma ihtimali de var tabii. Çünkü dün biraz klimanın önünde kaldım ve ayaklarım üşüdü. Ondan sonra da bütün gece çok üşüdüm. Düşünün ya, dün gece ya soğuktu ya da ben hasta olacaktım, bilmiyorum. Acayip üşüdüm. Bugün de felaket bir sıkıntıyla uyandım.
Üfleyelim bari.
Üfleyelim aşkım. Üç deyince tamam mı?
Tamam, üç deyince.
Bir.
Uyanık Merve.
Bir, iki, üç.
Ayıp be. Ayıp be.
Ne yaptın?